Fe metalinin 200 gramı açık havada bırakıldığında %56'sı oksitleniyor. Burada oksitlenen demir kütlesini bulalım. 200 çarpı 56 bölü 100'den oksitlenen demir kütlesi, yani oksijenle tepkimeye giren demir kütlesi 112 gramdır. Bu değeri mole çevirelim. N, F eşittir M bölü MA bağıntısından 112 bölü 1 mol F 56 olarak verilmiştir. Buradan 2 mol olarak hesaplanır. Yani oksijenle tepkimeye giren oksitlenen demir mol sayısı 2 moldur. Tepkime F ile O2 gazı arasında gerçekleşiyor. Bu durumda oluşan madde Fe2O3 katısıdır. Buradaki demir katıdır. O2 ise gazdır. Tepkimeyi denkleştirmek için Fe2O3'ün katsayısı 2 olarak alındığında F'nin katsayısı 4, O'nun katsayısı 3 olarak alınmalıdır. Buna göre 2 mol demir tepkimeye girdiğinde kaç mol O2 tepkimeye girer? Katsayılarına baktığımızda 4'e 3 oranı vardır. 4'e 3 ise 2'ye 1,5 moldür. Soruya baktığımızda tepkime tamamlandıktan sonra katı kütlesindeki artış soruluyor. Katı kütlesindeki artış tepkimeye giren O2'nin kütlesi kadardır. Burada tepkimeye giren O2'nin mol sayısı biliniyor. Bu değeri kütleye çevirdiğimizde N eşittir M bölü MA bağıntısından tepkimeye giren O2'nin kütlesi eşittir. Mol sayısı 1,5 çarpı O2'nin mol kütlesi 2 tane O var. 2 çarpı 16'dan 32 olur. Buradan tepkimeye giren O2 48 gramdır. Yani katı kütlesindeki artış tepkimeye giren O2 gazı kadardır. 48 gramdır. Doğru cevap A seçeneğidir.